Hocam merhaba. <clears throat> Ben Hasan Enes Kotanak, bitirme tezi öğrencinizim. Bu ödevi normalde grup ödevi olarak yaptık. Ben, Ömer Mert Ilgaz ve İsmail Hakkı Gül olarak üç kişinin tasarlamış olduğu bu projemizin konu başlığı olarak Süleyman Demirel Üniversitesi yapılarının ekolojik tadilatı ve maliyeti adı altında bir işlem yaptık. Bu görmüş olduğunuz bina kütüphanemizi sembolik olarak gösteriyor. Kütüphanemizin genellik planını, görünüşlerini, yapı işlerinden istediğim zaman bana ellerinde mevcut olmadığını söylediler ve red verdiler. Ben de elimde birebir ölçekli bir proje olmadığı için bu şekilde bir maket tasarladım. Bu maketin e, amacı az önce arkadaşlarımızın sunmuş olduğu şekilde güneşten yararlanmak ve yağmur suyunu tekrar geri dönüşüme kazandırmak. Bunun için şöyle bir etkinlik yaptık ve bu videoya şu yüzden ihtiyaç duyduk. Şimdi e, sunum yapmış olacağımız sınıfta büyük ihtimalle güneşi tam verimli alamayacağımız için ben açık bir alanda bu sunumu yapma gereksinimi duydum. Çünkü güneş panelleri güneşten tam verim alıyor ve kapalı ortamlarda, gölgelerde ışığımı yakacak amperi sağlayamıyor. Ee, bu şekilde şu durumda e, benim yapmış olduğum ödevde, <clears throat> benim yapmış olduğum projede zaten koymuş olduğum çatı panelleri çatıda şey güneş panelleri çatıda olacağı için güneşi yüzde yüz verimli kullanmış olacak. Şu anda biz bunu sembolik bir maket yaptığımız için şu anda sizin karşınızda lamba yanmayabilir ve ben bunun önüne geçmek için size bu şekilde bir video hazırladım. E, kamerayı biraz yaklaştırırsak şu anda e, bu görmüş olduğunuz depoyu su deposu olarak tasarladık ve bunun konumunu şu anda tam olarak kesin olarak belirleyemedik. Çünkü kat ve kod farklarını bilmiyoruz. Mimari olarak arazi projesini bulamadık. Bunu sembolik olarak peyzaj alanını temsil etmesi için yaptım. E, şurada sulama hortumu var. Biraz yakınlaştırırsan iyice görebiliriz. Şurada bir sulama hortumu var. İlk önce yağmur İlk önce ilk önce yağmur projesinden, su geri dönüşüm su projesinden bahsetmek istiyorum. Bu şekilde kamerayı biraz yakınlaştırdığımız zaman olukları içeride gösterdim. Birazcık yaklaşırsan pencerenin içinden görünebilsin. İçe, yukarıda. Biraz yukarıda. Gözüküyor mu? Orada göstermiş olduğum mor pipetle göstermiş olduğum oluk. Şimdi e, bu oluk yardımıyla olukları dışarıda değil içeride bıraktım ve çatının eğimini ona göre ayarladım. Bu bizim e, üniversitemizin çatısında, yani kütüphanemizin çatısı da teras çatı ya da gizli çatı olarak geçiyor. E, bu çatılarda şöyle bir avantajdan faydalandım. Oluğu dışarıda değil içeriye koydum. Yani çatının eğimindeki su eşik üzerinden aşağıya sarkıyor ve olukta suyu topluyorum. Bu suyu topladıktan sonra yer altından çekmiş olduğum e, boru sistemiyle beraber suyu depoya taşıyorum. Buraya taşırken herhangi bir şekilde pompa gücüne ihtiyaç duymuyorum. Bunu hidrolik dersinde görmüş olduğumuz e, Kot farkından yararlanarak yapıyorum. Yani yüksek yerdeki bir su alçak yerdeki bir suya hiçbir yardım olmadan ulaşabiliyor. Burada bundan faydalandım. Ondan sonra depoya taşıdığım suyu, zaten depomuzun asıl amacı bu. Zaten kış ve bahar aylarında Isparta şehrimiz genel olarak yağmur alıyor. Ama yaz aylarında biraz kurak geçtiği için biz bu suyu burada depolayacağız. Yazın depoladığımız, kışın depoladığımız suyu yazın buraya yine aynı şekilde alttan geçirmiş olduğumuz boru sistemleriyle yardımıyla, bunu genel olarak projemizde de zaten belirttik. Alttan geçirmiş olduğumuz boru yardımıyla aynı şekilde pompa gücüne ihtiyaç duymadan çimlerimizi sulamaya yarıyor. Burada da bu şekilde damıtma sistemine gösterebiliyorum. Ee, ikinci bir etken olarak gördüğümüz zaman ikinci bir etken olarak göstermek istediğim şunlar var. Bunlar güneş panellerim. Bu panellerin tesisatını regülatör yardımıyla lambayı aydınlatması için belli bir güce ihtiyaç duyuluyor. Ee, bu gücü de ben güneşten paneller yardımıyla alıyorum. Bu paneller sayesinde almış olduğum gücü <clears throat> şu şekilde içerideki tesisatı görebiliyorsunuzdur umarım. Kamera inşallah güzel çekiyordur. Evet, ışık yanıyor. Işık yandığı belli oluyor şu anda. Evet. Şu şekilde burada daha iyi göreceksiniz. Burada almış olduğum panellerdeki gücü, güneşin yardımıyla almış olduğum panellerdeki gücü içeride bir regülatör yardımıyla gücü entegre ederek ampullere yansıtıyorum. Ve ampullerim herhangi bir elektrik ihtiyacına duymadan veya pil ihtiyacına, güç ihtiyacı duymadan bu şekilde ampuller yanıyor ve binanın içerisi, kütüphanemizin içerisi gayet aydınlık oluyor. Regülatör gücü depolabil-, depolayabilme özelliğine de sahip. Ama çok fazla uzun süreli bir güç depolaması olmuyor tabii ki. Güneşten almış olduğu verimin yüzdelik bir dilimi olarak e, enerjiyi depoluyor ve depoladığı enerjiyi uzun bir süre daha bize e, ya, kullanmamıza yardımcı olabiliyor. Bu videoyu çekmemdeki en temel amaç, başta da söylemiş olduğum gibi kapalı bir ortamda güneşi bu şekilde verimli kullanamıyorum. Bu şekilde verimli kullanamadığım için e, ben bu şekilde güneşin altında bir video çekmek istedim. Sunum yaparken de size çalıştığını ve herhangi bir aksaklık olmadığını göstermek istedim. E, projem bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben e, yine içlerini daha detaylı bir şekilde fotoğraflarını çekip videonun sonuna ekleyeceğim. Teşekkür ederiz hocam. Öncelikle Hasan hocama ve bölümümüzdeki tüm öğretmenlerimize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Yapı işlerinde çalışmakta olan mühendis abilerimize ve e, bize bu projede daha nice konularda faydası olan tüm personellerimize ve abilerimize, amcalarımıza çok çok teşekkür ederiz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz hocam. Hocam az önce anlatmak istediğim olay tam olarak bu. Şu anda e, öğlen saat iki iki buçuk civarı ve güneşi tam verimli alabileceğimiz saatlerden birisi. Şu anda projemi güneşin altına tuttuğum zaman güneş panellerim şu şekilde dört tane panelim var. Ve her biri birer volttan şey her biri altışar watttan toplam bana yirmi dört wattlık bir enerji sağlıyor. Ve içeriye döşemiş olduğum şu şekilde elektrik enerjisi sayesinde ampulümü gördüğünüz üzere gayet verimli bir şekilde yakabiliyorum hocam.